İlk dersimiz Özel Güvenlik Hukuku ve Kişilik Hakları dersi. Ee, biraz önce söylediğim gibi en önemli ders bu. Bu ders. Bu dersi eğer iyi anlarsanız, iyi takip ederseniz diğer e, güvenlik tedbirleri, işte kalabalık yönetimi, kişi koruma, e, özel güvenlik, e, e, kolluk kuvvetleriyle ilişkiler dersi falan bir sürü dersler var. O derslerde daha iyi anlarsınız. Şimdi özel güvenlik hukuku e, neyi anlatıyor? beş bin yüz seksen sekiz sayılı e, kanunu anlatıyor. Yani bizim güvenlik kanunumuzun numarası nedir? Özel güvenlik e, hukukuyla ilgili yani kanun numarası beş bin yüz seksen sekiz. E, bin dokuz yüz doksanlı e, yıllardan itibaren e, iki bin dört yüz doksan beş sayılı e, bazı kurumların korunmasına ilişkin e, bir kanun vardı. Kurumların korunmasına ilişkin kanundu bu iki bin dört yüz doksan beş sayılı kanun. E, daha sonra işte iki bin dört tarihinde beş bin yüz seksen sekiz sayılı yasa e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. E, bu şekilde Cumhurbaşkanlığı onayladıktan sonra resmi gazetede yayınlandıktan sonra ne oldu? Yürür, yürürlüğe girmiş oldu. Şimdi biz e, şeye başlayalım. Yavaş yavaş girelim arkadaşlar. Bu kanunun amacı diyor birinci madde. Diyor ki bu kanunun amacı kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette özel güvenlik hizmetlerinin yerine getirilmesine ilişkin esas ve usulleri belirlemektir diyor. Şimdi siz derse gelmeseniz bunu bu okuyup geçip gideceksiniz. Halbuki öyle değil işin aslı. Şimdi bakacağız. Ne diyor? Kamu güvenliği. Bu kanunun amacı neymiş? Kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette diyor. Değil mi? Şimdi böyle bir cümle var burada. Kamu güvenliği nedir? Önce biz bunu anlamamız lazım. Kamu güvenliği nedir arkadaşlar sizce? Buyurun. Nedir kamu güvenliği? Kamu nedir? Kamu dediğimizde ne anlıyoruz? Kamuoyuna başvuralım, işte, işte olmazsa kamuya sorarız filan deniliyor değil mi? Hani televizyon haberlerde dinlerken. Yani mesela anlaşamıyor milletvekiller, işte siyasiler ne diyorlar? Kamuya sorarız, kamuoyu referandum yaparız. Ne demek kamu?
Halk. Kuvvetli cevap verin abi. Halk demek yani, değil mi? Millet demek, halk demek. Kamu dediğimiz zaman halk yani. İnsan topluluğu, bu ülkede yaşayan insanlar topluluğu. Kamu güvenliği dediğimiz zaman da bu insanların güvenliğinden bahsetmiş oluyoruz. Ee, bu kamu güvenliği, yani halkın güvenliğinin sağlanması gerekiyor. En, bu da kimin görevi? Kimin görevi kamu güvenliğini, kendi milletinin güvenliğini sağlama, sağlamak için? Devletin görevi, değil mi? Peki devlet bu kamu güvenliğini sağlamak için hangi kurumlarla, hangi organlarla bunu yapıyor arkadaşlar? Polis, jandarma, değil mi?
Jandarma.
Sahil güvenlik. Yazalım. Bak şimdi böyle değil, bunları bilmemiz lazım. Şimdi kamu güvenliğini sağlayan kim? Kurumlar polis, değil mi? Jandarma, cenderme, cenderme, bir de ne? Sahil güvenlik. Tamam mı arkadaşlar? Buna biz hepsine birden ne diyoruz? Şöyle çizelim. Genel kolluk. Kolluk. Tekrar ediyoruz şimdi arkadaşlar. Genel kolluk dediğimiz zaman bu üç kurum, dördüncüsü yok. Ee, kamunun bizzati yedi yirmi dört gece ve gündüz çalışan kurumlar kimler? Aha da bunlar. Peki bunlar e, genel kolluk kime karşı sorumlu illerde? Valiye karşı sorumlu, değil mi? Hemen ne yapalım şuraya? Vali diyelim. Valiye karşı. Yani dolayısıyla vali kamu güvenliğinden sorumlu olan, yani kendi il, il ve ilçe, kendi ilçeleri, kendi il ve ilçeleri sınırları dahilindeki nüfusun, kamunun kendi nüfusunun güvenliğinden birinci derecede sorumlu olan kim? Mülki amir deniliyor buna aynı zamanda. Nedir bu? Vali. Vali sorumlu. Tamam mı arkadaşlar? Ne için sorumlu? Suç olmaması için sorumlu. Yani suçu önlemek. Birinci derecedeki görevi bu. Valinin başka görevleri de var. Ticari görevleri var, işte eğitim görevi var, bilmem ne. Yani e, hükümet içerisinde ne kadar bakanlık varsa bütün bakanları temsil eden kişi illerde kimdir? Validir. Anladın mı? Karayolları işte Genel Müdürlüğü bak. Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı. O zaman ne olmuş oluyor? Vali de Ulaştırma Bakanlığı'nı da temsil ediyor. Değil mi? İşte e, İl Orman Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü kime bağlı? İşte Çorum, Türkiye Cumhuriyeti Çorum Valiliği, işte e, Milli Eğitim Müdürlüğü mesela Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Anlatabiliyor muyum? Yani bütün bakanlıkları temsil eder. Ama bizim konumuz ne?
Güvenlik. Güvenlik olduğu zaman da bakanlık hangi baka, şey vali hangi bakana karşı sorumlu olmuş oluyor bu defa? Söyleyin.
İçişleri Bakanlığı.
Efendim?
İçişleri Bakanlığı.
İçişleri Bakanı. Bak o böyle derse katılın. Demek ki o zaman vali de güvenlik açısından kime karşı sorumlu?
İçişleri Bakanlığı.
İç İşleri Bakanlığı'na karşı sorumlu. Yani Cumhurbaşkanı demek ki o zaman öncelikle devletin güvenliğinden sorumlu. Bunu kimle yapıyor? Yaptırıyor. İçişleri Bakanlığı'na yaptırıyor. Yani İçişleri Bakanlığı içeride veya dışarıda her türlü teröre karşı, hırsızlığa karşı, soyguna karşı, ne bileyim adi suçlar, uyuşturucu vesaire her türlü suça karşı kim mücadele ediyor? Güvenlik daha işte, değil mi? Güvenlik. Kim mücadele ediyor? Hangi bakanlık sorumlu? İçişleri Bakanlığı sorumlu. İçişleri Bakanlığı bu e, illere e, kimlere yaptırıyor?
Vali.
Kimlere talimat veriyor?
Vali.
Valide, valiliğe, valiler topluluğundan bir genelge yazıyor, tamam mı? Tak bütün valiliğe gidiyor genelge. Genelgeyi okuyan vali hemen o da veriyor talimatı kimlere? Polise, jandarmaya ve sahil güvenliğe talimatı veriyor.
Sahil
Garibim sahil güvenlik, işte jandarma, polis verha yirmi dört saat, yedi gün yirmi dört saat, gece gündüz hiç vakti yok. Yani eşi doğum yapar gidemez. İşte efendim evine misafir gelir, misafiri karşılar, hop ekiple çağırırlar, ondan sonra bırakır gider. Cenazesi olur, cenazesine gidemez. Hiç kimse de bilmez. Böyle de çalışırlar adamlar. Yani demem o ki işte sahada koşturan esas kurumlar kim? Polis, jandarma, sahil güvenlik. Bunlardan sorumlu da vali. Ama valinin sorumluluğu, buraya dikkat edin, sınavda soru olarak çıkabilir. Valinin sorumluluğu ne? Suç işlenmemesini, yani suçu önlemek, suçun işlenmemesini sağlamak, suçu önlemektir. Anlatabiliyor muyum? Peki can alıcı nokta. Şimdi can alıcı soru. Suç işlendikten sonra yine vali mi koşturuyor sizce?
Hayır.
Yani kim koşturuyor?
Kolluk kuvvetleri.
Kolluk gene koşturuyor, o garibim onlar hep koşturuyor da kim sorumlu? Yine vali mi sorumlu yani kolluktan?
İçişleri Bakanlığı.
Kim?
İçişleri Bakanlığı.
Polis.
Hayır.
Polis mi?
Cumhuriyet Savcılığı. Yine polis, jandarma, sahil güvenlik o suçun peşinde koşacak, suç faillerini ortaya çıkaracak, çıkartacak, iz ve delilleri toplayacak filan ama başındaki yine valiye karşı mı sorumlu oluyor suçtan sonra, suç işlendikten sonraki işlemlerde?
Savcı.
Ha, Cumhuriyet Savcısı. Suçtan sonra da kim var? Cumhuriyet Savcısı arkadaşlar. Yani şimdi vali e, önleyici önleyici hizmetlerden sorumlu. Cumhuriyet Savcısı ise şöyle yapalım, adli hizmetlerden sorumlu. Anladınız mı? Yani suçtan önce, suçtan sonra. Suçtan önce olursa vali, suçtan sonra olursa Cumhuriyet Savcısı sorumlu. Yine polis, yine jandarma, yine sahil güvenlik. Kendi görev alanlarına göre. Anlatabiliyor muyum? İşte buna biz ne diyoruz? Topluca kamu güvenliğinin sağlanması. Yani kamu güvenliği, buraya kanun koyucu bu cümleyi boşuna koymuyor buraya. Bunları baştan iyi anlamalısınız. Şimdi kamu güvenliği dediğimiz zaman e, bunda bu hizmetleri yerine getiren kurumlar polis, jandarma, sahil güvenlik. Bitti. Üç kurum. Anladınız mı? E, genel kolluk diyoruz. Neden genel kolluk? Ne demek kolluk? Kolluk, koruyup kollamak, kolaçan etmek, tarassut etmek. Yani e, her türlü önleyici hizmet. Mesela devreye geziyor değil mi? Niye devreye geziyor? Değil mi? İki kişi, üç kişi veya araçla geziyor böyle. Devreye dolaşı geziyor. Niye? Kolaçan ediyor. Kolluk görevi. İşte kolluk dediğimiz hadise bu. Anladınız mı? Onun için genel kolluk. Yani genelden kasıt tüm kamu ya eşit derecede e, önleyici hizmetlerini yerine getirmek. Yani özel olarak bir şahsa münhasır bir hizmet yerine getirmiyor. Ne yapıyor? Hiç kişileri ayırt etmeden bütün herkese eşit şekilde o belde, o şehri, o köyü, o şeyi e, nüfusu ne yapıyor? E, koruyup kolaçan ediyor, kolluyor. E, ilçelerde kaymakam, illerde vali. Vali zaten ilçeleri de kapsıyor değil mi? E, dolayısıyla önleyici hizmetlerden vali sorumlu. Polis, jandarma, sahil güvenlik çalışıyor, koşturuyor. Ama suç oluştu, cinayet oldu, uyuşturucu kaçakçılığı, terör hadiseleri, ne bileyim adi asayiş olayları, değil mi? Hırsızlık, adam dövme, darp, şudur budur vesaire bir sürü e, şeyler, suçlar oluşuyor değil mi arkadaşlar? O zaman suç oluştu. O zaman bunu kim koşturacak, kovalayacak? Cumhuriyet Savcısı. Bu sefer polis, jandarma, sahil güvenlik yapmış olduğu hizmetleri kimin adına yapıyor? Cumhuriyet Savcısı adına yapıyor. Sayın savcım böyle böyle bir olay oldu. Hani bilgimiz yok, tamam iz ve delilleri topla getir, ondan sonra e, bana getir, biz de mahkemeye çıkartalım gibi. Anladınız mı? Yani suçtan önce, suçtan sonra diye ayıralım. Suçtan önce kim sorumlu?
Vali. Bak sınavda soru olarak gelir bunlar. İşte kamu yönetim şeyini, kamu e, güvenliğini anlatıyorum size. Suçtan önce kim sorumlu? Vali. Ne dedik? Suç işlenmemesi için gayret gösterir. Eğer suç istatistiği oranı düşük ise o vali başarılı e, kabul edilir. Anladınız mı? Ama suç oranı çok yüksek ise vali gitmiş, eskisi yenisi gelmiş, ooo eskisinden daha fazla yükselmiş. Suç oranı patlamış. Lan ne oluyor arkadaş? Bu sefer dersin ki lan vali bu çetelerle mi çalışıyor dersiniz yani, aklınıza böyle bir şey geliyor değil mi? E, ne oldu? Başarısız demektir yani. Ama e, aksine suç oranı düşerse, indirirse yani genel kolluğu çalıştırıyor, önlem alıyor, işte önleyici hizmet, her türlü işi yapıyor ediyor, koşturuyor gece gündüz. Ne oluyor? Suç oranı düşüyor. Almış olduğu tedbirler sayesinde bu sefer o vali ne olmuş oluyor? Başarılı kabul ediliyor değil mi? Suçu önlemek açısından. Peki her şeye rağmen suç oluştu. Genel kolluk aynı. Gene polis, jandarma, sahil güvenlik koşturuyor garibim. Gece gündüz. Ama suç işlendi. Bu sefer artık valinin sorumluluğundan çıkıyor olay. Kime gidiyor?
Cumhuriyet Savcısı.
Cumhuriyet Savcılığına. Çünkü adli işler artık. İşte biz ona ne diyoruz? Adli görevler. Öyleyse toparlayalım. Genel kolluğun iki temel, iki ana, değil mi? İki ana, iki temel görevi var. Önleyici görevler valinin e, kontrolünde. Bir de suçtan sonra ne var? Adli görevler. O da ne? Cumhuriyet Savcılığı sorumluluğunda. Yani adamı alıyor, işte gözaltına alıyor, yakalıyor, yakalama yapıyor. Hemen telefonu, sayın savcım böyle böyle bir olay oldu. Biz bu adamı aldık, şey yaptık, bilginiz olsun. Her şeyi bildirmek zorunda Cumhuriyet Savcılığına. Anlatabiliyor muyum? Bunlar bak soru olarak gelecek işte. Devlet güveni. Ee, dolayısıyla Cumhuriyet Savcısı tabii. Ha, Cumhuriyet Savcısı tabii valiye bilgi verir. Sayın Valim işte böyle şöyle şöyle bir olay oldu. Ee, biz bu olayları şey yapıyoruz, takip ediyoruz. Ee, bir iki güne kadar sizlere daha geniş bir bilgi arz eder. Çünkü vali de ne yapıyor? Kamuoyuna bilgilendirme yapıyor. Bilgilendirme yapabilmesi için de adli olayların da neticesini takip etmesi lazım, değil mi? Ama vali şunu yapmaz. Nedir o? İşte adamı yakala, ifadelerini al, işte bilirkişi raporlarını düzenle, delilleri topla, adamı göz şey yap, işte mahkemeye çıkar filan, fıstık, böyle bu şekilde talimat vermez. Bu görevler kimin görevi?
Savcılık.
Cumhuriyet Savcısının görevi. Anladınız mı? Çünkü suçtan sonra. Suçtan Devlet kendi insanının, kendi halkının, milletinin güvenliğini sağlayamaz ise Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ne ticaret olur, ne huzur olur, ne eğitim olur, ne bileyim ne diğer sosyal faaliyetler olur. Hiçbir şey olmaz. Suriye'de var mı? Suriye'de yok. Ukrayna'da var mı? Şimdi savaş var orada, doğru dürüst güvenlik yok. Değil mi? Orada da yok. Savaş var çünkü. Değil mi? Ondan uğraşıyor. Ee, yani demek ki halkının güvenini sağlamak zorunda. Güvenlik olmaz. Yani şöyle kıyaslama yapabiliriz. Bir insanın sağlığı yok ise, sağlık. Her şeyin başında ne diyoruz? Sağlık. İnsan kişisel olarak değil mi? Sağlığın yerinde değilse hiçbir şey yapamazsın. Böbrek beklersin, organ nakli olacak işte, yok şuramda hasta böyle ameliyat olacağım. Buyurun, buyurun kardeşim. Buyurun oturun hemen yerlere. Anlatabiliyor muyum? Ee, bir kişi için sağlık ne kadar önemliyse devlet için de güvenlik o kadar önemli. Aynı şekilde. Değil mi? Yani şunu demek istiyorum. Kamu güvenliği diye bir soru veyahut da bir e, tabir, e, bir cümle karşınıza gelir ise hemen aklınıza bu şablon gelsin. Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Vali, Genel Kolluk. Suçtan önce, suçtan sonra, suçtan sonraki Cumhuriyet Savcısı. Anladınız mı? Bu şablon aklınıza gelsin. Bu şablonla ne oluyor? Devletin, devlet kamunun güvenliğini sağlıyor. Bu kanunun amacı ne diyor? Kamu güvenliğini, şimdi geldik özel güvenliğe. Bu